Anadolu R T V ve Günaydın Kayseri gazetesi olarak vefat haberlerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugün Kayseri'de dokuz kişi hayata gözlerini yumdu. Kayseri Mithat Paşa Mahallesi'ne ikamet eden Mehmet Elifeoğlu Asım Yücegök vefat etti. Yücegök, Erkilet Bülbülpınarı mezarlığından son yolculuğuna uğurlandı. Kayseri Argıncık Mahallesi'nde ikamet eden İzzet Naciyoğlu Bekir Halil İbrahim Şimşek vefat etti. Şimşek, Argıncık mezarlığına defnedildi. Kayseri Yeniköy Mahallesi'nde ikamet eden Hüseyin Haticeoğlu Hidayet Aktaş vefat etti. Aktaş eski mezarlıkta son yolculuğuna uğurlandı. Kayseri Kayabaşı Mahallesi'nde ikamet eden Ali Esmaoğlu Mehmet Karafakalı vefat etti. Karafakalı Argıncık mezarlığına defnedildi. Kayseri Alsancak Mahallesi'nde ikamet eden Şükrü Fatmaoğlu Mustafa Suay Hakk'ın rahmetine kavuştu. Suay eski mezarlıkta son yolculuğuna uğurlandı. Türkbank Bank'ın eski şube müdürü Hülya Oflazer'in annesi Ganime Özsu vefat etti. Özsu Hulusi Akar Camii'nden son yolculuğuna uğurlandı. As bilgisayar ortağı Selim Tirak'ın annesi Neziha Tirak vefat etti. Tirak Hulusi Akar Camii'nden son yolculuğuna uğurlandı. Özel Anayurt sürücü kursu sahibi Mehmet Sina için annesi Mualla Hanım vefat etti. Cenazesi Hulusi Akar Camisi'nde kaldırıldı. Kayseri Fulya İplik Metin Atmaca'nın babası S M A Aras Makina Süleyman ve Mehmet Aras'ın dayısı Hacı Hasan Atmaca vefat etti. Cenazesi Hulusi Akar Camii'nden kaldırıp İlde mezarlığına defnedildi. Anadolu R T V ve Günaydın Kayseri gazetesi olarak vefat eden merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.